Herkese merhabalar. Girişim Haberleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Yeni konseptimiz İşin Mutfağında. İşin Mutfağında girişimcilik ekosisteminde olan yapı taşlarıyla beraber bir içerik serisi oluşturacağız ve bu aşamada hem yeni girişimciler için hem de hali hazırda girişimlerin devam eden girişimler için yol gösteren yapı taşlarıyla beraber içerikler üretiyor olacağız. Bugün Cobac Workspace mutfağındayız. O zaman ilk konumuza geçelim. Belen hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk İsmail. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkürler. Davetiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Geldiğin, kırmadığın için de biz teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor her şey? Yolunda mı?
İyi her şey çok şükür. Yolunda çalışıyoruz, koşturmaca. Senin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor bizim de. Heyecanlı ve ilk konumuz olduğun için de ekstra bir heyecan var.
Ben çok heyecanlıyım. Ben de aynı şekilde.
O zaman şöyle yapalım.
İlk konuk olmanın baskısı da var şu an üzerimde.
Ha, hiç üstünde baskı hissetme.
<laughs>
Bizi izleyenler bizi biliyorlar. Seni zaten biliyorlar.
Evet, tanıyorlardır.
Ama tanımayanlar için Belen'den bir bahsedeyim.
Tabii ki.
Belen ne yapar, nasıl ilerliyor?
Tamamdır. Ee, Belen kimdir?
Belen kimdir?
Belen, ismi Belen Bakar. Özyeğin Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden bu yaz mezun oldum. iki bin yirmi iki yazında mezun oldum daha doğrusu. Üniversiteden mezun olmadan yaklaşık bir altı ay önce bir dijital pazarlama startup'ı olan Marsi Dijital'i kurduk. Marsi Dijital'de farklı markalar için dijital pazarlama danışmanlıkları, içerik yönetimleri, TikTok yönetimi, Instagram Reels yönetimi ve sosyal medya yönetimi alanında hizmetler veriyoruz.
Biraz daha açmak gerekirse.
Hı hı.
Marsi neler yapıyor? Marsi nasıl kuruldu bu arada? Ve Marsi'yi kurmakta aslında e, o gördüğün olay neydi? Seni Marsi'yi kurmaya iten süreç neydi?
Hı hı. Aslında ben yani endüstri mühendisliği alanında bir staj yapmaktansa dijital pazarlama alanında çok fazla staj yaptım üniversite hayatımda ve dijital pazarlama alanını çok sevdim. Daha sonrasında kendim içerik üretmeye başladım. Bu arada hep girişimler kurdum üniversite hayatım boyunca.
Hı hı.
üç dört yıllık üniversite hayatımda üç girişim çıktı aslında diyebilirim. E, bu girişimlerden de gördüğüm kadarıyla bir girişimin, bir startup'ın büyümesindeki, growth'undaki en önemli şey içerik üretimi.
Evet.
Doğru aslında doğru stratejilerle üretilen, growth hacking yöntemleri kullanılan içerik üretimleri. Ee, daha sonrasında ben de TikTok'ta kendi girişimimi büyütmek için bir e, hesap açtım. Şimdi benim girişimimi büyütmem için bir sermaye yoktu elimde. Kendi startup'ımı büyütmek için bir TikTok hesabı açtım ve sanki ben bir eğitim influencer'ı gibi bir kimlikle bir TikTok hesabı açtım ve o marka için, kendi markam için içerikler üretmeye başladım.
Hı hı.
Sonrasında farkına vardım ki ben bunu güzel yapıyorum. Biraz yetenekliyim bu alanda. Dijital pazarlamayı da biliyorum. TikTok da inanılmaz bir mecra.
Hı hı.
Büyüme potansiyeli çok yüksek olan bir mecra marka için ve markalar TikTok'ta yok. Nasıl ki bir noktada Instagram'da hani bir zamanlar yoklarsa şu anda aynı şekilde TikTok'ta yoklar.
Hı hı.
Ve şu an hepsinin bir Instagram hesabı var mı? Var.
Evet.
TikTok'ları var mı? Hala yok, çok az.
Yok.
E, neden burada bir fırsat olmasın, markalar TikTok hesaplarını açmasınlar, yönetmesinler diye bir yola koyulduk aslında. Burada ben e, üniversite hayatım boyunca freelance de sosyal medya yönetimi yapıyordum. Tabii ki böyle direkt TikTok alanına yönelmedik. E, üç yüz altmış derece bir sosyal medya yönetimi de yapıyordum freelancer olarak.
Hı hı.
Daha sonra bunu şirketleştirmek istedim ve Marsi Dijital'i bu şekilde kurmuş olduk. Şu an influencer pazarlamadan, e, asıl alanımız dikey format içerik üreticiliğinden, dikey format içerik üreticiliğinde bunu biraz bahsedeyim.
Hı hı. Olur.
Reels, TikTok ve YouTube Shorts alanında markalar için her platformun algoritmasına uygun içerikler üretiyoruz. Yani şöyle, e, şimdi bir noktada TikTok'a girersin, e, sponsorlu bir reklam çıkar karşına.
Hı hı. Evet.
İşte grafik tasarımlar, uç-, bir şeyler uçar kaçar falan filan ve direkt o videoyu geçersin. Aslında reklama ihtiyaç duymadan markaların TikTok'ta organik bir şekilde içeriklerle büyümelerini sağlayan bir yapımız var. Bu şekilde.
Çok değerli bir yapı bu arada.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Girişim haberlerine bir noktada selam <laughs> gönderelim burada. Güzel bir büyüme yakaladılar kendileri de TikTok'ta. Büyüme yakalamaya devam ediyorlar.
E, tabii ki de sayende bu Marsi'yle ve seninle.
Estağfurullah. Tüm ekip.
Ben e, seninle beraber hani işler yapmadan önce, bir araya gelmeden önce TikTok'ta seni keşfetmiştim. Orada takipledim.
Öyle mi?
Hatta birçok videonu izlemiştim ki o zamanlar sektöre yeni girmek isteyenler de girişimcilik dünyasında olanlar için aslında çok da değerli içerikler üretiyorsun.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Sonrasında bunun Marsi'ye evrimleşmesi ve şu an aslında gerçekten güzel bir noktaya değiniyor oluşunda çok değerli diyebilirim.
Hı hı. Çok teşekkürler.
TikTok mecrası bazı insanlar için gerçekten de hala kafa karıştırıcı ve bazen hani kimsenin girmek istemediği bir mevzu oluyor.
Evet.
Peki bize biraz burasını açar mısın? Aslında TikTok dünyasında neler var ki biz bunları göremiyoruz?
Hı hı.
Çünkü bence göremiyoruz.
Aynen. Aslında şöyle, biraz samimi içerikten uzağız. Yani her şey mükemmel olsun, her şey işte özgün olsun, uçsun kaçsın istiyoruz aslında.
Hı hı.
Yazılar uçsun kaçsın, <laughs> işte oyuncular gelsin, oynasın falan. İşte kendi ürünümüzü tanıtalım, bütün özelliklerini sayalım sanki bir pazarcı gibi. E, ama işte gelelim görelim ki TikTok'ta, Reels'ta e, böyle olmuyor. Daha samimi, daha içten, sanki bir kullanıcı çekmiş gibi videolar daha e, organik bir şekilde kitlesine ulaşıyor. Biz de aslında buradaki açığı fark edip buraya biraz yöneliyoruz. Gerçekten samimi, ürünün e, özelliklerini ortaya evet bir şekilde ama trendlerle çıkaran içerikler uyguluyoruz. Çünkü TikTok trendlerine hakimsiniz bilmiyorum. TikTok'ta trend olan bir şey iki hafta sonra Reels'ta <laughs> trend oluyor. O yüzden aynı şeyleri Reels'lara da kolaylıkla uygulayabiliyoruz. Aynı şekilde Shorts'la da. O nedenle dikey format içerik üretiminin böyle bir farkı var aslında diyebilirim.
Süper yani. Peki şeyi merak ediyorum. İlk etapta şimdi çalıştığım birçok marka var.
Hı hı.
Ee, bu markalarla süreçlere başlarken çünkü e, hala markalarda şeyler oluyor ya, yani TikTok'a girmeyelim falan.
Evet, hala var.
O süreçleri nasıl ilerliyor? Neler oluyor oralarda?
Şimdi Aslında şu anki süreci değil, bundan öncekileri biraz anlatayım. Şu an çünkü artık bir bankayla bile çalışıyor noktasındayız.
Hı hı.
Çok teşekkürler ve ben hani ilk etapta şu an bana gelip ya TikTok mu ya falan diyen herkese bakın biz bu bankayla çalışıyoruz.
Hayırlısı olsun.
<laughs> En kurumsallar biliyorsunuz ki bankalar, onlar bu sektördeyse, onlar bu mecradaysa hani sizin zaten daha öncesinde girmiş olmanız gerekir gibi bir misilleme yaparak <laughs> kolaylıkla artık ikna edebiliyoruz. Ama e, her marka TikTok'a girmeye isteseler bile hazır olmuyorlar. Bunu e, nasıl yönetiyoruz aslında? İlk etapta bizim hiçbir satış ekibimiz yoktu. Şu anda yok. Bize direkt talep geliyor. <laughs> Çok şanslıyız. Gerçekten güzel bir pazar yakaladığımız ve güzel bir değer önerimiz olduğu için çevremizde çok fazla girişimci arkadaşımız ve hani hizmetlerimizden haberdar olan kişi olduğu için direkt markalardan talepler geliyor aslında. Ve biz hiç böyle gidip de size bir şunu yapalım dediğimiz marka çok şanslıyız ki olmadı. Bir girişim için bunu söylemek bence çok büyük bir ayrıcalık. Çok karşılaştığımız bir şey değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, şimdi bizim şöyle bir durumumuz var. İlk etapta markaya diyoruz ki biz bu şekilde içerikler üreteceğiz.
Hı hı.
Çalışmaya başlıyoruz. Gerçekten bunları mı üreteceksiniz <laughs> falan diyorlar. Bu noktada e, markalara bir aslında on beş günlük deneme sunma opsiyonumuz oluyor. O on beş günlük deneme sayesinde hesaptaki büyümeyi görebiliyorlar.
Hı.
<laughs> Bu çok özel bence. Hesaptaki büyümeyi ve işin kalitesini biraz görebiliyorlar. E, şey yorumları çok alıyoruz. İnanamıyorum admin bu nasıl bir video, çok iyi abi, kim yönetiyor bu hesabı? İşte Netflix'in admini mi burada ya da işte <laughs> Pegasus'un admini mi yönetiyor bu hesabı da falan gibi çok güzel yorumlar alıyoruz. O nedenle biraz daha ikna etmesi zor kişileri de bu şekilde ikna edebiliyoruz. Zaten e, bir noktada hani ajans değiliz ama e, ajansa da benzeyen bir yapımız var.
Hı hı.
E, biraz da detaylıca anlatırım. İşe başlarken ben de çok ajans mıyız, startup mıyız gibi gibi çok gittim geldim.
Hı hı.
Bunun birazcık soru işaretini zaman zaman yaşadım. Ama ajanslarda da şöyle bir mantık vardır. Her müşteri sana uygun değildir. Sen de her müşteriye uygun bir ajans olamazsın.
Evet.
Bu deneme sürecinde de aslında biraz bunu görüyoruz ve bizim hem müşteri başarısını arttıran hem de bizim e, müşteri kaybımızı azaltan bir yapı oldu deneme süreci diyebilirim.
Peki, e, şimdi markayla anlaştın. Varsayalım bir markayla beraber çalışmaya başladınız. on beş günlük deneme süreci de geçti ve artık belli bir süre onlarla beraber içerik üreticisi TikTok taraflarına bakıyor olduğunuzu varsayalım.
Evet.
E, bugüne kadar bu aralarda yaşadığın böyle anlatmak istediğin şeyler var mı? Hikayeler. Ben onları çok merak ediyorum.
Evet, ya aslında şöyle bir durum var. TikTok'ta ve Reels tarafında çok hızlı içerik üretmek zorundasınız. Çünkü oradaki dünya gerçekten çok hızlı. Yani bir hafta önce trend olan bir şey bir hafta sonra trend olamayabiliyor. O yüzden çok fazla son dakika video yetiştirmemiz, anlık bir şekilde video yapmamız gerektiği, bir trend var bunu kaçırmayalım deyip işte gecenin on ikisinde birinde hemen hızlıca editle bir video yaptığımız zamanlar olabiliyor. Çok normal bu. Yani hepimizin hayatında aslında e, gece çalışmak var ama biz böyle hemen trendi yakalayalım diye e, çok hızlı video çektiğimiz, yaptığımız oluyor. Şöyle bir durum var. Hani bu bir noktada bir şey mesela revize gelmesi durumunda E, trendi yakalayamıyoruz, trend geçiyor falan noktasında çok fazla sorun yaşıyoruz aslında. Biz insanlara akımları anlatmakta çok zorlanıyoruz.
Evet, akımı biraz açar mısın bu arada?
<laughs> Akım nedir?
Hani çünkü TikTok akımı nedir?
Bu akım.
Onu takip etmek.
Aynen öyle.
Hani TikTok için orada uzun bir zaman geçirmeyen bu kelimeleri ve süreçleri bilmiyorlar.
Aynen, dikey format, akım, trend, yani onları birazcık açayım. Akım dediğimiz şey aslında bir hafta bir ses popüler oluyor ya da bir hashtag popüler oluyor, bir hareket, bir şarkı popüler oluyor. Ona uygun bir video çekmek aslında trendler. İşte geçen herkesin kesin görmüştür, işte el çırpıp gözlük indirme trendi vardı.
Evet.
Hani o, o bir trend mesela, ona uygun e, trendleri aslında markanın değer önerisine, hedef kitlesiyle o trendlere uygun birleştiriyoruz. Ortaya böyle bir içerik çıkarıyoruz. Trendleri markalara anlatmakta çok zorlanıyoruz. Özellikle markadan e, tiktok, aktif olarak tiktok kullanan bir stajyer, bir ekip üyesi ya da işte markanın kurucusu yoksa trendleri anlatamıyoruz. Yani ne bu diyor, anlamıyor. Örnek video atıyoruz. Yok, olmuyor. Çok çok iyi anlıyorum bu süreci. Çünkü ekip arkadaşlarım bana bazen bak bu akım olacak diye atıyorlar. Ben bu ne? <laughs> Anlamıyorum falan. Ee, bir noktada prosese güvenmeleri çok daha önemli bizim için ve zaten bunu rahatça yapabildiğimiz markalarla çok kolay, çok daha böyle cici çalışabiliyoruz. Ee, şöyle bir durum da var aynı zamanda. Ses bazen markaya uygun olmayabiliyor. Bu gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
İşte mesela banka dedik, çok kurumsal bir şirket. Yani bazı sesleri tabii ki kullanamıyoruz, <laughs> bazı akımları kullanamıyoruz. E, o nedenle böyle durumlar yaşıyoruz. Çok yeni bir iş modeli. O yüzden bence çok daha önü açık bir iş modeli. Bu şekilde.
Belen, biraz bize içerik e, üretmekten, içerik üretmenin süreçlerinden bahsedebilir misin?
Hı hı. Ya şeyden çok bahsetmedim aslında. Aktif olarak Reels'ta, YouTube'da, Spotify'da bir podcast'im var ve TikTok'ta içerik üretiyorum.
Hı hı.
Bu zaman zaman girişimcilik, dijital pazarlama, kariyer ve gençler için birazcık iş hayatına böyle başlangıç rehberi gibi videolarım da var. Bildiklerimi elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bildiklerimi, deneyimlediklerimi sunmaya çalışıyorum diyeyim. Aslında içerik üretirken e, ilk etapta şunu bilmek gerekiyor. Bana çok fazla D M geliyor. Yani nereden başlayacağım? Okey, yapmak istiyorum ama nasıl başlayacağım bilmiyorum. Büyümüyor hesabım gibi gibi birçok yorum geliyor. Ama hani burada dediğim tek bir şey var. Evet, bir niş bulun kendinize. Ne alanda içerik üretmek istiyorsunuz ya da hangi alanlarda? Bu alanda anlatacak neleriniz var ve insanlar bunu dinlemek isteyecek mi sizden?
Hı hı. Evet.
Aslında bir girişimcilik yolculuğu gibi. Yani bir iş yapacaksın ve piyasada bu işi en iyi yapacak kişi sen misin? Sorusu vardır ya klasik. Bu içeriği en iyi üretecek kişi sen misin? Buna biraz bakmak lazım ve gerçekten sosyal medya algoritmalarını az çok böyle öğrenmek lazım ve asıl olay takipçi değil kesinlikle. Asıl olay komünite. Senin çok az takipçin ama neredeyse attığın çoğu şeyi satın alan bir sürü takipçin vardır, kişi vardır. İşte milyonlar seni takip ediyordur. Ama paylaşımlarının pek bir değeri yoktur insanların gözünde. O nedenle Yani önemli olan takipçilerinle derin iletişimler kurmak, derin etkileşimler kurmak diyebilirim. Ve tabii ki süreklilik. Hiçbir hesap bir günde başarılı olmuyor, bir yılda da başarılı <laughs> olmuyor. O nedenle sürekli içerik üretmek kendi alanınızda pes etmeden çok önemli.
Peki e, şimdi <clears throat> aslında içerik türleri hem yazılı, içerik, sesli olarak ayrılıyor. Peki görsel tarafta hani kendini video tarafında gösterebildiğinde birçok insan da bundan da çekiniyor.
Çok çekinme var, evet.
Kamera. Çünkü yani ben de ilk etapta işte ufak ufak içerikler üretirken ya da kendimi bir noktada da e, kendi hikayemde paylaşırken de çekindiğim noktalar oluyor.
Evet.
Peki örnek veriyorum, ben yeni içerik üreteceğim, görsel bir içerik üreteceğim. Bana neler söylemek istersin?
Ben ilk içeriğimi paylaşırken ki zamanımı hatırlıyorum ve elim titremişti falan. <laughs> Gerçekten elim, ben video attım, ellerim titriyor falan ama ben zaten ilk etapta hiç kendimi paylaşmadım. Hep ekran paylaşıyordum. Bir şeyler anlatıyorum, ekranda yazılar geliyor falan. Ben yaklaşık beş ay boyunca böyle içerik üretmeye devam ettim. Bir noktada tıkandım.
Hı hı.
Hep biliyordum kendimi göstermem gerekiyor bir noktada. Çünkü o zaman daha değerli oluyor. O zaman daha çok karşıya geçiyor. Bir insan etkileşiminin olması çok önemli. E, o nedenle dedim ki artık çekinmeyi birazcık bırakıp kendini göstermek lazım. İlk gösterdiğim video hangisiydi hatırlamıyorum gerçekten ama beş ay sonra ilk işte kendimi gösterdiğim videoyu çektim. Ben de çok utangaçtım. Gerçekten hala zaman zaman <laughs> utandığım oluyor. Ee, yani böyle işte sahneye çıkmaktan utanırdım, bir konuşma yapmaktan, podcast kaydetmekten utanırdım vesaire. Hatta böyle düşler ve düşüşleri dinleyenler bilir, orada benim sesim falan çıkmıyor öyle utangaç. <laughs> O nedenle e, bunlar zamanla olacak şeyler. Bence kendi üstünüze çok giderek kendinizi de e, şey yapmayın ya, korkutmayın aslında. Biraz kendini korkutmak da oluyor. O yüzden zamanla, zamanla bırakırsanız çok daha iyi olacaktır. Ama bazılarında da şu, ya bu bende işe yaradı diye herkese işe yarayacak değil. Ee, bazılarında direkt hani o cesaret şeyini atıp e, yola koyulabilir yani. Ondan motivasyon alabilir. Çünkü ben böyle çok risk almayı da sevmeyen bir insanım. Ee, ama bazıları işte riskten, kendini direkt göstermekten hoşlanır. O şekilde.
Sen risk almayı da çok sevmiyorsun.
Evet.
Şimdi bir yandan da linç kültürü var. Maalesef ki hani e, bunu istesek de istemesek de.
Var.
Bu arada hani ben şuna inanıyorum. Farklı kesimdeki e, insanlar her konuyu linç edebilecek bir durumdalar.
Hı hı.
Belki şu anda linçe gireceğiz. Bu şeyde değil, konuda değil.
Ay girelim boş ver.
<laughs> Peki bu konuyla ilgili hani senin bir linç anın var mı ve böyle bir şeyle karşılaştığında sen neler yaptın?
<laughs> Evet. Benim çok linç anım var. Çok uzun zamandır linç edilmiyorum. <laughs> Ama öncesinde gerçekten var. Yani niye hani insanlar mesela beni linç eder? Ben bunu çok düşünüyorum. Yani niye edersin hani? Bir kız böyle anlatıyor girişimcilik falan filan. Bir noktada sen burada işte girişimcilik anlatıyorsun. Kendi işini kurmaktan bahsediyorsun. Güzel bir hayat yaşıyorsun belki. İşinden mutlusun, memnunsun. Esnek çalışıyorsun. Güzel bir ekibin var. İşini kendin yönetiyorsun. Bir noktada şeyin karşısındaki kişi de, işte telefonun öbür ucundaki kişi de belki çok mutsuz, bıkkın bir şekilde işte gecenin bir köründe evine işinden gelmiş. Videonla karşılaşıyor. Diyor ki ne diyor bu bıcırık falan <laughs> diye böyle düşünüyor.
Sallıyor yorumlara. De, o psikolojide olan bir insanın öyle bir yorum yapması çok normal mesela. Ama şeyden de çok etkileniyordum zamanında o kötü yorumlardan. Çünkü bana çok fazla şu geliyordu işte baba parasıyla iş kurmuş. İşte ailesinin parasıyla iş kurmuş. Bu devirde param olsa ben de iş kurarım. Tabii ilk defa videomda karşılaşacak bir insan bunu bilemez ama kendi podcastimde de kanalımda da başka konuk olduğum podcastlerde de çok anlattım. Ee, şahıs şirketi kurmak için gerçekten çok az bir <laughs> miktarda paranız olması gerekli ve ben bir ürün hiz- şey yapmıyorum. Bir ürün girişimi kurmadım. Hizmet sektörü, kendi bilgi birikimi burada en önemlisi. Tek çalışan da bendim bir zamanlar. O nedenle aslında sadece bir şirket kurulum masrafıyla işe atıldım. O da o zamanlar iki bin liraydı yani. Ve hani <laughs> ben onun öncesinde de bir sürü iş tecrübem oldu. Freelance iş tecrübem de oldu. Kurumsalda da iş tecrübem oldu. Bir noktada hep şey diyorum, ben K Y K'larımı biriktirdim. K Y K'mla şirket kurdum. Yani bu kadar bu da basit aslında. Hani herhangi bir sonrasında da yatırım almadım. Hep işi büyüterek kazandıklarımdan aslında ekipman ala ala ilerledim. Öyle.
Aslında bir noktada kazandığını işine yatırdın ve o şekilde büyüdü.
Aynen öyle. Yani saçma bir linç oluyor böyle zaman. Zaman zaman oluyor.
Bazen de besliyor ama linçler ya.
E, tabii ki çok besliyor. O yüzden e, şu an için ben hiç şey demiyorum, hiç hayır demiyorum lince. Ama şimdi çok büyük bir linç gelirmiş, hiç <laughs> uğraşamam.
Peki o zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelmeden önce sana bir şey sormak istiyorum. Ben bir markayım, bir girişimim veya Marsi ile çalışmak istiyorum.
Hı hı.
TikTok tarafımı, Reels tarafımı, Shorts kısmını seninle beraber, Marsi ile beraber böyle çok güzel etkileşimlere boğmak istiyorum. Ee, nasıl ilerliyor süreç? Ben seninle nasıl iletişime geçebilirim?
Hı hı. Ya her zaman birincisi Instagram hesabımızda D M'den hem benimle hem Marsi'den iletişime geçebilirsiniz. İkincisi de mail adreslerimizi aşağı bırakıyor olursun. Hem kurumsal hem benim, e, kendi kişisel mail adresim.
Hı hı.
E, oradan direkt iletişime geçebilirler. İnşallah yakında web sitemizi de yapacağım. <laughs> Web sitemiz yapıldığında da oradan, e, talep topluyor olacağız. O-, oradan iletişime geçebilirlerse işte kendi neye ihtiyacı olduğunu markalarını ben az çok burada anlattım. Marsi'nin Instagram hesabına girdiğinizde daha detaylı bir şekilde tüm hizmetleri görebilirsiniz ek olarak. Neye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız böyle bir ön görüşme yapabilir. Sonrasında da yol haritamızı birlikte çizebiliriz. Çünkü dijitalde aslında herkesin üç yüz altmış derece evet pazarlama ihtiyacı var ama bazen bütçe çok kısıtlı olabiliyor.
Hı hı.
Bütçe kısıtına göre, e, aslında ilk etapta nereye öncelik vermemiz gerektiğini birlikte biraz keşfedip buluyor oluyoruz. Çünkü dijital pazarlama tarafı da, e, hakim olmayabilir herkes ve burada da bir yönlendirmeye ihtiyaç duyabilir. O yönlendirmeyi de biz tabii ki sağlıyoruz markalara. Kısa bir ön görüşmeyle neye ihtiyacı, e, varsa kişinin, markanın onları belirleyip, e, sonrasında bir yol haritası çiziyoruz diyebilirim. Bu şekilde.
Süper. Artık TikTok'a bence birçok marka yavaş yavaş geçiyor ve devam da edecek.
Aynen öyle.
Siz de TikTok'ta fark yaratmak istiyorsanız
TikTok videolarım, Reels videolarım neden izlenmiyor? Neden milyonlar izlenmiyor diyorsanız bir
<laughs> bir mail atın, bir D M atın.
<laughs> Alo Marsi, aynen.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Valla güzel bir sohbet oldu. Rica ederim. Umarım böyle izleyenler için de çok aydınlatıcı bir sohbet olmuştur.
İnşallah.
TikTok'a girin.
TikTok'a girin. Sosyal medyalardan Marsi'yi, Belen'i, girişim haberlerini takip etmeyi de unutmayın.
Siz kendine de çek.
Ben girişim haberleriyim biliyorsun.
Ben girişini vardır.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konuğumuzda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Esen kalın.